Çar çar. Gide gel gir git kuyruğunu tut kuyruğunu. Anne diyor anne diyor. Hadi git kuyruğunu tut kuyruğunu. Hadi. Hadi git ama yanlar o zaman gidiyoruz eve gidiyoruz. Kamarı bak, tuvalmaya bak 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 bakıyorlar. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? Ne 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 Ne

Sen şu en küçük bir yakala. Gel sen şu buraya. Burada dur dur Sen gel buraya. Gel, gel buraya. Gel buraya. Gel. Buraya. Gel. Buraya. gel, buraya. gel, buraya. gel buraya. Sen şu en küçük önemi yakala yani. Bak bak şurada en geride bak bak en geride Ya bak. Bak, bak. ne diyorum? Bak şurada en geride. Sana şey şey Bak en küçüğünü yakala. Ay, oy, so. geçir, geçir, geçir. Cudii, Cudii. Bak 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 ona, bak bak bak. Eee. Ne bırak abi ben. İşte elle, elle. Tamam. Kork. gel bunu elle gel Elle o kim Bak. Hadi bir kere üç kere tutun cici yap. Elle. Bir kere cici yap. Oh, Hayır. Okay. Gelme, git git. Oy. Bak baba nasıl elliyor ama. Ha. Hadi bir kerecik elle en bakayım, bir kere. bakayım tuhanacık bir kerecik Aa. yaladı tuhanayı. Yaladı öptü mı? Yaptı. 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 elini tuhanacığın. <laughs> Hadi gel bir kere daha yapsın. Hop bir de. Salayım mı? Salayım mı? Gitti. Ne yaptın sen? Tuhanı. Anca ya. Aa. Bak bak geliyorlar. Bak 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 bak. Allah ya. Ay ay ay. Dij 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 hadi Tamam bit, hadi bitti bitti Bay yine. Baymayas duvara. Küçük Hadi. Tamam hadi <laughs> Hadi.